Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Beşiktaş Metro City'de olan yarışmaya gidiyorum. Evet, üç çarpı üçün ilk turunda ben yarışacağım. Hadi şimdi izleyelim. on dokuz saniye seksen dokuz saliselik bir çözüm yaptım.
Evet, bu kadar. Şimdi judge kısmı bir dakika.
Hadi şimdi üç çarpı üçte ikinci çözümüme geçelim.
Mustafa Bey. Bakar mısın? Normalde, normalde atılmış.
Evet, ikinci çözümümde yirmi bir saniyelik bir çözüm yaptım. üç çarpı üçün üçüncü çözümüme geçelim. Tabii hakem sağ olsun kameranın önüne koyduğu için kutuyu tam gözükmemiş ama olsun. on dokuz dokuz
on dokuz doksan bir.
Algoritmayı karıştırdım. Ah. Burada otuz iki saniye yaptım ama göstermeyi unutmuşum. Yani yaptığım en kötü çözüm çok rezil bir çözüm.
İhsan abi en kötü çözümümü yaptım İhsan abi.
Kaç yap?
otuz iki.
Olsun be. Daha çok var.
Burada Türkiye ikincisi İhsan abi bana moral alıyor. Evet, üç çarpı üçün son çözümü yani beşinci çözümüme geçiyoruz. Şunu al, şu kağıdı al.
Hazır mısın? Hazır mısın?
Hazırım. Kal. Bak koy.
Burada P R kırıyorum. Mutluyum yani. Evet, bu da çözümlerim. otuz iki saniyeye e, zaten en az yaptığım süre olduğundan dolayı saymıyoruz. Gayet iyi bir averaj geldi bence. İkinci tura geçmeyi zaten umuyordum. İlk grubun ikincisi olduğum için zaten bayağı bir umutluyordum geçmeyi ikinci tura. Ve de öyle oldu. yirmi ikinci sıradan girdim. Ama ikinci turlar e, ikinci gün olduğundan dolayı ben ikinci güne mi gidemeyeceğim. Özel durumlarımdan dolayı. İlk günde tamamlamış oldum. Özel izin de aldım organizatörlerden. İşte öyle yani. Burada böyle runner'lık yapıyorum. Yani e, karıştırmacılardan küpü alıyoruz. Yarışmacılara veriyoruz. Onlar da öyle yapıyor. Runner'lık sekansı diyebiliriz yani buna.
Benim Efe Özgür.
Böyle yapılıyormuş runner'lık da işte.
Altıncı istasyon. Geçirir. Altı. Ee, şöyle ne yapabilirim?
iki çarpı ikide yarışacağım. Hadi bakalım. iki çarpı ikide iyi olduğumu size asla söyleyemem. Çok kötü çözüm yapıyorum. Hiç de umudum yoktu zaten ikinci tura. Burada da dört çarpı dört P R'ımı kırıyorum. dört seksenlik sürem. Çok iyi bir yani benim için. Bu da ikinci çözümüm işte.
I'm okay. Last. Okay. What?
Very bad. It's very bad.
It's okay.
Burada da dehşet kötü bir çözüm geliyor. on yedi saniyelik çok büyük bir hata yaptığımdan dolayı yani yine de iyi değil. Burada iki çarpı iki çözümlerim rezalet yani. Zaten ilk defa iki çarpı ikiye katılmıştım. iki çarpı iki bitti. Güzel geçti yani. Devam. Burada devam diyorum. Lakin e, benim burada yarışma bit yarışmam bitti. Yarın gitmeyeceğim. Yarınki yarışmaya gidemeyeceğim yani. Dediğim gibi özel sorunlarımdan dolayı. Devam diyorum ama e, yarışma bitti burada. Bir sonra Kasım, bir sonraki Kasım'da olacak Üsküdar'daki yarışmaya gitmeyi düşünüyorum. Hoşçakalın. Bay bay.